Öncelikle e, aramızda önceki dönem başkanlarımızdan Güneş Bey var. Hoş geldiniz efendim. E, gördüğüm kadarıyla başka da başkanımız yok. E, bugünkü yemin töreni için bir araya geldik. Esasen e, yönetim kurulu toplantımızın e, olmaması, olmayacağı bir haftaydı. Ancak e, ruhsat heyecanını bekletmek olmaz dedik. En azından ruhsatlarınızı teslim etmek için bugün burada bulun, tabii hep beraber bulunmaktayız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz efendim. Ee, Tekirdağ Barosu ailesine bugün katılacak olan meslektaşlarıma e, öncelikle aramıza hoş geldiniz diyorum. Öte yandan onları yetiştiren ailelerini kutluyorum. Yine onların staj dönemi boyunca ofislerini açan ve onlara rehberlik eden üstadlarımıza da, e, staj abilerine, staj ablalarına e, teşekkür ediyorum. Çünkü bu meslek biraz da böyle bir meslek. E, el verilerek olan bir meslek ve pratiğini öğrendiğimiz bir dönem oluyor stajlar ve o anlamda da çok kıymetlidirler. Ben o an, bu nedenle de bütün stajyerleri yetiştiren avukat üstadlarıma da teşekkür ediyorum. Tekirdağ Barosu'nun e, giderek büyüyen, sayısı gün geçtikçe artan bir baro, ihtiyaçları e, gelişmeler karşısında değişiyor. Bizim de baro olarak e, insan gücüne ihtiyacımız var. Bu anlamda çalıştığımız alanlarda sizlerin de ilgi duyduğu konularda e, komisyonlarımızda bizlere destek olmanız bizim için çok kıymetli. Bu anlamda topluma dönük borçlarımızın olduğunu unutmamamız lazım. Bu meslek yalnızca bir ücret ilişkisiyle ibaret bir meslek değil. İçinden yetiştiğimiz topluma dönük sorumluluklarımız var. Bu sorumlulukları yerine getireceğimiz mecralardan birisi de barodur. Ee, bu anlamda yapacağımız çalışmalarda e, sizlerin desteğine ihtiyacımız her zaman olduğunu bilmenizi isterim. Bu konuda da lütfen bizlerle beraber çalışmaya ve destek olmaya, baromuzu güçlü kılmaya çalışalım. Ee, Tekirdağ Baromuzun geçmişten bugüne gelen e, teamülleri, çizgileri bulunmakta. En önemli çizgimiz tabii ki ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere gösterdiği hedefe yürüyen e, o çizgilerdir. Bizler bu anlamda baromuzun e, duruşunu, her bizden önceki başkanlarımızın, yöneticilerimizin yapmış olduğu duruşu devam ettirme gayreti içerisindeyiz. E, sizlerin de meslek yaşantısı boyunca bu çizgiden sapmayacağınıza yürekten inanıyorum. Ee, bir teşekkür de staj kurulumuza yapmak isterim. Zira staj döneminizde sizlerle çok emek verdiler, çalışmalar yürüttüler. Onları da gıyabında sizin huzurunuzda e, teşekkür ediyorum. Ve ben e, çok da heyecanlı görüyorum salondaki. Çok da uzatmak istemiyorum. Biraz da geç kaldım, kusura bakmayın. E, yemin töreni başlatabiliriz efendim. Buyurun.
Hülya Çeşni'yi
Alalım. Hoş geldiniz.
yemin esnasında ayağa kalkmamız gerekmektedir.
Buyurun.
E, hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Önce cübbesini giydirelim tabii ki. Buyurun. Ee, bizde adet şöyle. Önce stajını yaptığı yer görüşür. Ee, ondan sonra da avukat konuşur. Buyurun, sizin görüşlerinizi alalım Ebru Hanım.
E, kıymetli başkanım, önceki dönem başkanımız Güneş Başkanım, e, tüm misafirler, meslektaşlarım, e, ruhsatını alacak Hülya Hanım'la beraber meslektaşlarım. E, herkesin görevinin hayırlı olmasını diliyorum. Hülya Hanım'la e, biz staj döneminde beraberdik. Çok azimli kendisi zaten. E, meslek hayatında başarılar diliyorum.
E, ben teşekkür etmek istediğim insanlar var. E, başta ben e, eşime süreçteki desteği, e, sabrı ve anlayışı için çok teşekkür ederim. E, burada bugün beni yalnız bırakmayan değerli aile dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Üstadım Avukat Ebru Bayrak Hanımefendi'ye çok teşekkür ederim. E, ofisinin imkanlarını benden esirgemediği için e, yönetim kurulu üyemiz değerli Avukat Harun Özden Bey'e de çok teşekkür ederim. E, bir özel teşekkürüm daha var. E, Tekirdağ Barosu İnsan Hakları Komisyonu üyelerine canı gönülden çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bizler sizlerin adınıza doğaya diktiğimizin fidanın sertifikasını, kurucumuzun nutkunu hediye ediyoruz.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Bir de ayrıca baromuza hoş geldiniz mektubu ve içinde rozetimiz bulunmakta. Gururla taşıyacağınıza inanıyoruz.
İnşallah çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlı olsun. Buyurun.
Nursena Düzgen.
Buyurun ayağa kalkalım lütfen.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Buyurun cübbesini giydirmek için.
Güneş Bey şöyle bakalım mı? Evet, kıymetli üstadım, buyurun, söz sizde.
Şöyle, öncelikle Nursena sadece benim stajyerim değil, biz Gürseler Tufan Avukatlık Bürosu olarak dört ortak çalışıyoruz. Hepsinin rahle-i tedrisinden geçti. Belki en az benden geçti. Onun için ben sevgili ortaklarım Avukat Gülşen Tufan, Avukat Özgür Baran Erdoğan ve Avukat Taner Tufan'ı da destekliyorum.
Buyursunlar.
Çiçeğimizi de Gülşen Hanım versin. Nursena görüldüğü gibi, gel Nursena görüldüğü gibi pırıl pırıl bir avukat oldu.
İstersen sen Güneş Bey'in yanına geç.
Çok başarılı olacağına, çok iyi işler yapacağına inanıyoruz, destekliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Değerli misafirler, değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, bizim büromuzda e, ben herhalde ikinci, üçüncü stajyerdim. Güneş Bey'in ofisinde sürekli stajyerler vardı. Ee, böyle hatta işte staj okulu gibi benzetme yapanlar oluyor. Çok kolay bir süreç değil çünkü çok ödev veririz, çok ödev isteriz stajyerlerimizden. Ee, Nursena işte avukat yanındaki stajın ikinci bölümü, yani altı aylık son dönemde bize bilgisi, merakı, isteği, enerjisiyle ayrı bir enerji kattı ofisimize. Ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Ee, meslek olarak da bugün ettiği yemine sadık kalmak, hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve saygınlığına uygun davranma sorumluluğu staja başladığı gibi bundan sonra da yeminle devam edecek. O yüzden e, üstadlarımızın çok güzel sözleri vardır yemin törenlerinde. Onlardan birkaç tanesini e, tekrar etmek istiyorum burada. Avukatlar sadece hukuka tabi olurlar. Kişiye, paraya, iktidara veya herhangi bir menfaate tabi olmazlar. Nursena'nın da ettiği yemine ve bugün onunla beraber yemin eden arkadaşların da bu yeminlerine sadık kalarak mesleğin onurunu, saygınlığını bir adım daha ileriye götüreceklerine olan inancımız tamdır. Ee, sevgili meslektaşımız ve diğer e, yemin edecek meslektaşlarımızı da tebrik ediyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Şimdi bu kadar güzel sözden sonra benim söyleyeceklerim artık biraz e, şey kalacak, ufak kalacak böyle devasa sözlerin yanında ama çok ufak böyle bir teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle Sayın Baro Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleriyle bizi bugünümüzde yalnız bırakmayan kıymetli ailelerimiz.
Beni bu uzun soluklu yolculukta asla yalnız bırakmayan anne babamla başlamak üzere tüm aileme, kendimi bildim bileli, kendisine hep kendime örnek aldığım yengem Avukat Ebru Düzgen'e ve bu güzel aileye şu an sahip olabildiysem ve engin bilgi becerileriyle beni bu kadar yani yetiştirebildiler, bugüne getirebildiyseler Yurtsever Tufan Avukatlık Bürosu aileme çok ama çok teşekkür ediyorum. Bununla birlikte burada gözleri dolu dolu bana bakan, ışıldayan arkadaşlarıma da ayrıca çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Zaten kocaman bir ailem vardı. Şimdi daha da kocaman bir ailem oldu. Sizleri çok seviyorum.
Efendim, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Size hediyelerimizi takdim edelim sizlere de.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk.
Tüm ruhsat alacakları da kutluyoruz. Mesleğe adım atan tüm arkadaşları kutluyoruz. Hayırlı olsun.
Emirhan Uymaz.
Ben söylemiştim ama.
Bak, Başkan Bey getirsin size çünkü bekleyemeyeceğim.
Tamam.
Sona alalım, sona alalım sizi.
İstersen sonra yetişemezsem.
Sona alalım. Yetişemezse ben.
Osman Erbil Kavurmacıoğlu.
Lütfen ayağa kalkalım efendim.
Yemin esnasında ayağa kalkalım.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Müsaadenizi buyursun. Evet. Buyurun. Evet Murat Bey, şimdiden sizden başlayalım sözlerinizi.
Öncelikle Erbil'i tebrik ediyorum. Sonra da diğer e, yemin edecek tüm meslektaşlarımızın hepsini teker teker tebrik ediyorum. Erbil çalışkan, çalışmayı seven, araştırmayı seven e, bir meslektaşımız. Bu meslekte de biraz severek yapmayı gerektiren bir iş. O aşk da var. İnşallah o aşkı hiçbir zaman kaybetmeden ilk günkü özveriyle e, yapmaya devam eder. E, genç meslektaşların problemlerinin büyüyerek devam etmeden çözülerek devam ettiği yıllar bizi bekler inşallah diye bitiriyorum.
Evet, buyurun.
Ee, öncelikle yirmi beş yıldır kahrımı çeken anneme, e, her kararımda arkamda olan babama, benim için en iyisini düşünen abime, e, öğrencilik yıllarımdan beri yanımda olan meslek üstadım abim Murat Kahraman'a teşekkür ederim.
Evet, bizler de size hediyemizi verelim. Aramıza hoş geldiniz diyelim. Buyurun efendim.
Kubilay Cem Günay.
Ayağa kalkalım efendim.
Yemin esnasında ayağa kalkalım.
Buyurun.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Gel bakalım. Evet, önce giydiriyorsunuz. Sonra ruhsatını veriyoruz beraber. Buyurun. Evet.
Başka fotoğraf alalım.
Şimdi biz bu şekilde ilerleyelim. Sonra siz ayrıca alırsınız. Buyurun.
Kıymetli başkanım, e, sayın meslektaşlarım, kıymetli misafirler, e, hepiniz hoş geldiniz. Cem benim ilk göz ağrım. İlk defa burada cübbe giydiriyorum. E, kendi ruhsat törenim aklıma geldi. Bayağı heyecanlıydım ama şu anki heyecanın yanında hiçbir şeymiş. E, giymek güzel bir şey. E, bu cübbeyi giydirmek çok daha güzel, çok daha özel. Kendisi çok verimli bir staj dönemi geçirdi. E, çok çalışkan, çok başarılı bir arkadaşımız. Yani bizim avukat stajyerden daha çok abi kardeş gibi bir e, ilişkimiz vardı. Murat'la da stajını yaptı kendisi. Küçük bir ilçe, küçük e, daha az sayıda avukatın olduğu bir yer. Güzel sıcak ilişkilerimiz oldu. E, ona bir şeyler öğretmeye çalıştım. Kendisinden de çok şey öğrendim. Teşekkür ediyorum kendisine. E, onun nezdinde tüm stajyerlere de, mesleğe yeni başlayan arkadaşlara da hayırlı olsun diyorum. Bu kadar. <laughs>
Evet. Sıra sende.
Ben özel bir konuşma hazırlamadım. Şu an burada olan olmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu kadar.
Evet, Ege'miz de burada. Aramıza hoş geldiniz. Buyurun.
Merve Nur İfsat.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, hoş geldiniz. Tabii şöyle yapalım. Tabii ki. Ruhsatını verelim. Siz de gelin. Sana vermiş gibi anlaşılmasın. Sen istersen oraya geç.
Öyle mi oldu?
<laughs> Öyle gibi oldu.
Bir yer gitmiş.
Evet. Evet, sevgili Birol, buyurun.
Sayın Başkanım, eski Başkanım Güneş Bey, kıymetli meslektaşlarım, değerli aileler, hepiniz hoş geldiniz. Merve e, güzel ve başarılı bir staj dönemi geçirdi. Gayretlerinden dolayı kendisini ve ailesini tebrik ediyorum. E, hukukun üstünlüğünün en ön planda olduğu, meslek yaşamında hiçbir zaman unutmaması gerektiğini burada e, siz büyüklerimiz önünde bir kez daha kendisinin bunu e, sabırla ve sebatla bu mesleği icra edeceğine canı gönülden inanıyorum. İnşallah e, bu cübbenin ağırlığını tüm meslek hayatı boyunca e, tüm müvekkillerine, tüm ailesine ve dostlarına yansıtacağına canı gönülden inanıyorum. E, ruhsat alan diğer meslektaşlarımızı da ayrıca tebrik ediyorum. E, başarılar diliyorum kendisine.
Tabii Merve Birol Bey'in yanında staja başladı. Resmiyette onun stajyeri ama biz staj sürecini tamamen beraber geçirdik. Kendisi gerçekten çok başarılı, çok çalışkan. Yani verdiğimiz e, ödevleri diyeyim, başarıyla yerine getiren bir stajyer. Bu anlamda kendisini tebrik ediyorum. Ailesine de çok güzel bir evlat yetiştirdikleri için gerçekten teşekkür ediyoruz. İnşallah meslek hayatı boyunca başarılı bir e, yaşamı olur. Kendisini tekrar tebrik ediyorum. Diğer ruhsat alan arkadaşlara da tebrik ediyorum. Hayırlısı olsun diyorum.
Öncelikle tabii ki yönetim kurulumuza ve baro başkanımıza teşekkür ederim. Ee, her daim yanımda olan biricik annem ve biricik babama, abime, kardeşime, bugün beni burada yalnız bırakmayan sevgili dedeme çok teşekkür ederim. Ya aslında böyle duygusal değildim.
Heyecan iyidir, güzeldir, boş ver, iyidir böyle.
<laughs>
Heyecanlanmak güzeldir.
Ee, her zaman staj dönemimi çok verimli geçirmeme yardımcı olan, abim gibi olan üstadlarım Avukat Birol Güngör'e, Avukat Bülent Toksöz'e çok teşekkür ederim. Bugün beni burada yalnız bırakmayan, gerek lise, gerek ortaokul, gerekse de staj döneminde tanıştığım arkadaşlarıma e, heyecanıma ortak oldukları için teşekkür ederim. E, birlikte ruhsat aldığım taze avukat meslektaşlarıma da yolumuzun başarılarla dolu olmasını diliyorum.
Bu heyecanlar, bu gözyaşı olmasa e, bu işin tadı olmaz. <laughs> Hoş geldiniz aramıza. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Emirhan Uymaz.
Emirhan Bey gel gel beraber. Buyurun. Emirhan Bey alalım. Olur böyle meslekte şeyler. Buyurun, hoş geldiniz.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet, değerli meslektaşım, aramıza hoş geldin. Senin görüşlerini de düşüncelerini de paylaşmak istersin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyur.
Ee, bu zamana kadar yaptığım e, çalışmaların karşılığını aldığım için çok mutluyum, gururluyum. Üzerimde büyük emeği olan aileme, e, kıymetli üstadım burada değil Necati Ünal'a, e, duruşmada kendisi, yakın arkadaşlarıma buraya geldikleri için çok teşekkür ederim. Allah bizi hak, hukuk, adalet yolundan ayırmasın inşallah. Çok teşekkürler, sağ olun.
Bizim de hediyelerimizi verelim. Ee, tabii konuşma yaparken hep biz ne kadar tecrübeli olsak bizler de unutabiliyoruz. Ee, ben her yemin töreninde söylediğim bir şey var. Onu atlamadan geçmek istemiyorum. Ee, bu meslek çok kutsal bir meslek, çok onurla yapılan bir meslek. Ancak mesleğimizin çok önemli kuralları da var. Ee, lütfen meslek kurallarımızı asla aklımızdan çıkartmamaya özen gösterelim. Zira bu kuralları tatbik edebildiğimiz ölçüde mesleğimizi daha rahat ve daha huzurlu bir şekilde yapacağız. Bu çünkü bizim e, kutup yıldızımız ve oradan ayrılmamamız gerekiyor. Lütfen bu konuda da gerekli hassasiyetlerinizi meslek hayatınız boyunca sürdüreceğinize de inanıyorum. Teşekkür ediyorum. Şimdi ruhsatlarını da beraber tüm yemin eden arkadaşlarımı buraya alayım önümüze. Buraya da bir arada gelebilir misiniz? Böyle sağlı sollu alalım. İki kişi oldu.
Bizim için bir kişi daha gelebilirse üç üç olsun.
Birisi daha gelsin. Aynen. Evet. Tebrik ediyorum. Hoş geldiniz.
Ters sayfadaki.